Al şöyle. Sen oğluma.
Ne yapıyorsun anne?
Hiç. Annemle kardeşimi seyrediyorum.
Gene mi?
Hı. Sen kahvaltını yaptın mı? Hepsini bitirdin mi?
Bitti. Babam diyor ki gömleğinin ütüsü bittiyse ver çıkayım diyor.
Niye?
Anne.
Hı.
İçimden bir ses sen kardeşini kıskanıyorsun diyor.
Aa. Toprak nereden çıkartıyorsun böyle saçma saçma şeyleri?
Aynadan onları seyrederken bir de kendi yüzüne bak. Senin yaşında birine kardeşini kıskanmak yakışıyor mu hiç? Anne bir şey demeyecek misin?
Aman sen her şeye karışma bakayım. Hadi yürü.
Hayatım ben gidiyorum, tamam mı?
Oldu canım, iyi işler.
Faturaları sakın unutma, oldu mu?
Aa, unutmam canım.
İyi işler baba.
Size de iyi dersler kızlar.
İyi işler babacığım.
Terbiyesiz. Her gün bir şey yapıyorsun. Babam seni affediyor. Ama bu sefer affetmeyecek.
Ya ödeyecektim.
En azından bu kadar harcadım baba diye söyleseydin.
Ben bir oyuna o kadar para verdim demeye korktum ama.
Söylemeye korkuyorsan yapma o zaman.
Hadi çocuklar servisiniz geldi hadi.
Çocuklar tamam artık, hadi uzatmayın, kavga etmeyin.
Edeceğiz anne. Bizim ek kartımız yok. Ama biz abim gibi canımız elbise istedi, şapka istedi diye gidip almadık. Evet yani. Yürü abi yürü.
Aa cücük deyip durmasana beni. Yürü önden sen. Aa.
Ya sana sinir oluyorum abi ya sinir. Senin yüzünden ne gün güzel kahvaltı yapamıyoruz.
Hadi çocuklar hadi bakayım hadi. Hadi iyi dersler oğlum. Hadi canım iyi dersler, iyi dersler hadi. Oh. Ben de sofrayı toplayayım bari.
Ben de işime bakayım bari.
Gıcır gıcır ütülemişsin hayatım, ellerine sağlık.
Ay, güle güle giy.
Sen sabahtan anneni geçeceksen yolunu hiç uzatma. Ben toprağı okula bırakırım.
Yok canım, hiç olur mu öyle şey? Esas sen her sabah yolunu uzatıyorsun.
Sonra annem beklemesin.
Aa, beklesin canım. Ben maaşlı dadı mıyım? Her sabah sabahın 9'unda uyan. Anneme haldır haldır git. Çocuğu yedir, içir, uyut. Yavuzcuğum bunlar kolay şeyler değil.
E sonuçta o senin kardeşin hayatım. Annen yaşlı bir kadın, evde bir başına. Senden yardım beklemesi gayet doğal.
Tamam, ben de yardım ediyorum işte. 3 gündür sabah akşam oradayım Yavuz.
Ama sürekli şikayet ediyorsun Eda.
Yok, etmiyorum. Hadi kızım hadi. Bir an önce babanla trafiğe kalmadan çıkın.
Anneannemden küçük dayıma, tabii ki dedeme de selam söyle.
Baş üstüne hanımefendi, baş üstüne. Laf yetiştireceksin, hadi yetiş.
Bu arada henüz bulamadıysa söyle ona harika bir isim buldum.
Nedir?
Bence kardeşinin ismi Asrın olsun.
Asrın.
Ha. Hı. Bu aralar çok moda.
Öyle mi? Ben annemin pek beğeneceğini zannetmiyorum ama neyse.
O da hiçbir şeyi beğenmiyor canım. Yani dünyada hiç eşi benzeri olmayan bir isim bulacağım diye diye sonunda çocuk ne olacak? İsimsiz kalacak.
Aa.
Hı.
Yavuz hiç anlamıyorsun. Onun oğlu şimdi çok kıymetli. Bizim ismimizi koyarken o kadar düşünmemiş. Betüş demiş, Eda demiş, geçiştirmiş.
Hadi biz gittik.
Hadi kolay gelsin. Acaba ne isim koyacak?
Eda, Eda.
Of. Efendim anne.
Aa, niye öyle of çekiyorsun?
Anne sen beni mi gözetliyorsun?
Evet, kardeşinle sana bakıyoruz. Merak ediyoruz. Acaba ablamız ne zaman gelecek bizimle oyun oynayacak diye.
Hani müsaade edersen evdeki işlerimi bitireyim öyle geleceğim.
Ayol, sen iş mi yaparsın ki? Hem ev işi dediğin nedir ki? Al işte, bitti gitti. Ne var bunda büyütecek? Hadi oyalanma, gel bir an evvel. Bak kardeşinle ben seni bekliyoruz.
İyi, tamam anne. Ben bari bir an önce geleyim de o senin sinirlerini zıplatmasın.
Aa, ne bu alınganlık Eda? Ayol işin gücün yok, gelenin gidenin yok. Ne olur bir an önce gelsen.
Tamam anne, geliyorum.
İyi tamam, hadi bekliyoruz. Oyalanma.
Tamam anne.
Öğretmenim.
Efendim canım.
Dişim ağrıyor öğretmenim.
Yoksa sen dişlerini düzenli fırçalamıyor musun? Hadi bir okul doktoruna görün.
Benimki bitti. Ne güzel bir yer çizmişsin. Babaannemin köyü. Sahiden böyle mi? Eh pek benzetemedim ama böyle sayılır. Nerede burası? Bartın'da. Bartın mı? Orası da neresi? Karadeniz'de. Hiç duymadın mı? Bir görsen orada her yer yemyeşil. Karadeniz'de deniz siyah mı? Hayır mavi. Adı öyle Çilek, sen de amma komiksin. Ne bileyim ben. Hadi sonra konuşuruz. Tamam.
İsteyenler teneffüse çıkabilir çocuklar.
Dur gitme. Benimki de bitecek şimdi. Dur bakayım burası neresi? Anneannemin şatosu. Gerçi daha bile güzel. Bak burası da bahçesi. Gerçekten mi? Evet, bir gün beraber gideriz. Hem bebek dayımı da görürsün. Benimki bitti. Hadi gel gidelim.
Ben en çok bu fotoğrafımı beğendim.
Aynı yerde benim de fotoğrafım var. Geçen seneki gezide çekilmişti.
Biliyorum, aynısı abimde de var. Tuğçe, sen niye gelmedin? Ne güzel eğlenirdik.
Ya ben orayı zaten daha önce görmüştüm.
Ondan değil, abimle karşılaşmamak için gelmedin değil mi?
Şimdi bir saat sonra işe bir tane can aldım. Onu böyle altın seviyelerle rekor kıracağım. Rekor kıracağım. Ne oldu? Elektrikler gitti.
Ben kantine gidiyorum.
Bekle, ben de geliyorum.
Bir şey mi oldu canım?
<laughs> Yok canım, ne olacak?
Niye sustun? Merhaba Cem abi.
Merhaba.
Kaan, lütfen abimle konuşma. Şahsen ben konuşmuyorum.
Sen biraz susar mısın?
Dünyanın yanında utanıyorsun değil mi? Ama dur ona da söyleyeceğim. Dünya, bu abim ne yapmış biliyor musun?
Hayır.
Sıkıştır da sana ek kredi kartıyla ne yaptığını anlatsın. Babamı yine sinir etti, sinir. Kaan, Buket, hadi gelin kantine inelim.
Babamın bana çıkardığı ek kartla PlayStation oyunu aldım ben.
Kaç liralık?
Çok liralık.
Cem.
Ya bana dediler ki biz 4 taksit yapıyoruz. Da ilk ekstrede ne kadar harcadığım yazıyormuş.
Çilek, bize yok mu?
Aman al abla, hatta hepsini al. Yani bunun hepsini bitirirsem Böyle 35 kilo olacağım.
İster misin? Yok sağ ol.
Otursana Tuğçe abla.
Oturayım.
Abimler nerede biliyor musun?
Sınavdalar. Ben kağıdımı verdim çıktım.
Ne sınavı? İyi geçti mi?
Coğrafya. Ya iyi geçti ama önceki notum kötüydü. İnşallah düzeltecek bir not alırım.
Senin notların geçen sene süperdi. Ne oldu bu sene? Anlamıyorum. Anlıyorum aslında. Ama abim için değmez. Aslında değer. Ne kadar kızsam da onu seviyorum. Ama yani hani Tuğçe ablanın pozisyonunda olsam diyorum.
Bir şey demene gerek yok Çilek'ciğim. Ben her şeyin farkındayım.
Neyin farkındasın mesela? Biraz şuraya gelir misin?
Niçin?
Konuşmak için. Sınavı nasıl geçti?
Güzel.
Doğru mu söylüyorsun?
Niye yalan söyleyeyim ki? 9 sorudan eminim.
Bu sınavdan çok iyi not alman lazım. Öteki sınavın çok kötü.
Biliyorum Cem.
Demin her şeyin farkındayım dedin. Acaba farkında mısın? Ben senin hala dostunum.
Öyle mi? Bak işte bunun farkında değilmişim. Ya dünya yanındayken nedense hiç konuşmuyorsun. Selam bile vermiyorsun.
Seni üzmemek için selam vermiyorum.
Neden üzülecekmişim ki?
Eğer üzülmeyeceksen sana selam veririm. Eğer dünya ile beni beraber gördüğünde kaçar gibi gitmeyeceksen seninle konuşurum. Ben seni arkadaş olarak çok seviyorum ve ben seni kaybetmek istemiyorum.
Ben de seni arkadaş olarak çok seviyorum Cem ama nedense senin için önemli olmadığımı düşünüyorum.
Saçmalama, gel buraya.
Artık bazen okul maçlarına 3 kişi gidebilecek miyiz?
Dördümüz olabilir mi? Benim bir erkek arkadaşım var.
Oley araba. İki tane kaldı bende.
Ali'dir. Beni almaya gelecekti.
Aa, bir yere mi gideceksiniz?
Yok, hava kararınca yalnız dönmeyeyim diye almaya geliyor sağ olsun.
O zaman bu akşam sizi bırakmıyorum. Burada oturuyoruz, yemek yiyoruz beraber.
Ay olur mu öyle şey Betüş Hanım?
Firuze, bana bak, sabahleyin benimle kahve içmedin zaten. Akşam da burada yemek yemezseniz çok bozulurum, haberin olsun.
Ya olmaz öyle şey. Ali'cim lafa daldık, kapıda bıraktık seni, gel.
Yok canım, önemli değil. Nasılsın?
İyiyim canım.
Hoş geldin dayıcığım.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldin. Hadi bakalım, şimdi hiç itiraz istemiyorum. Bu akşam biz de yemek yiyoruz.
O nereden çıktı?
Betüş Hanım ısrar ediyor, gir bari.
Evet, geç bakalım. Israr ediyorum işte. Hadi bakalım.
Ne haber?
Gel bakayım.
Dayı, Firuze var ya, yani beni bazen çok kızdırıyor. Yıllardır bu evin içinde kocaman bir aile gibi yaşıyoruz. O hala kendini çocukların bakıcısı, bu evin yardımcısı zannediyor.
Ama öyleyim Betüş Hanım.
Hayır efendim, öyle değilsin işte. Bir kere sen çocukları çok sevdiğin için bizi bırakmadın. Ayrıca senin bize değil, bizim sana ihtiyacımız var Firuze. Sen onun için bu evde çalışıyorsun.
Evet, kesinlikle öyle Firuze abla.
Ve bunu herkes biliyor.
Bak biliyorlar.
Şimdi hemen oraya oturuyorsun. Herkes beni bekliyor. Şöyle güzel bir akşam yemeği hazırlayacağım ve size sofraya buyurun diyeceğim. O zamana kadar da kimse yerinden kalkmayacak, anlaştık mı?
Ya olur mu öyle şey Betüş Hanım?
Olur.
Aa, Ali dayım gelmiş, hoş geldin.
Dayı abimle konuşma.
Yine ne yaptın?
O her zaman yapacak bir şeyler bulur dayı.
Hah. Oo, kimler gelmiş?
Hoş geldin canım.
Ali'cim merhaba, ne haber?
Sağ ol Sadık abi, sen nasılsın?
Vallahi iyi, koşturmaca gidiyor. <laughs> Bana bak, bıyıklar çok yakışmış ha.
Ha, sağ ol.
Yani biz gelmesek geleceğiniz yok.
Firuze Hanım istemiyor da ondan.
Aa, niyeymiş?
Hayatım çünkü kendini bu evde misafir olarak göremiyormuş.
Bak şimdi olacak şey mi ya? Bak Firuze, sen bizim...
Rica ederim Sadık Bey, ne olur siz de başlamayın. Kalalım bari Ali.
Sadık abi, delikanlının kabahati ne?
Ali'cim lütfen bu konuyu kapatalım. Yani konuşuldukça sinirlerim geriliyor.
Baba.
Ne?
Senden son bir özür dileme kredim var mı?
Eğer kredili cümleler kurmayacaksan var. Ha, ayrıca sana şunu söyleyeyim. Hayatını kazanana kadar kredi kartı yok. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Aa, gerçekten mi? Aa. <laughs> Aferin mi?
Teneffüsten sonra kaldığımız yerden devam ederiz çocuklar. Çıkabilirsiniz.
Hadi çabuk gidelim, kantine inelim. Çok acıktım. Tamam Buket, ben sözlükten bir kelimeye bakacağım.
Ben de Buket'le gidiyorum.
Tamam. Ne oluyor? Şaka mı yapıyorsunuz? Olamaz. Toprak.
Burada bir şeyler dönüyor.
Farkındayım. Ben de sen yaptın zannettim.
Ben de sen yaptın sandım.
Ben bir şey yapmadım. Peki ama ne oluyor burada?
Çok garip. Yoksa bu senin marifetin mi? Ha? Başka kim yapabilir ki? İşe yaramıyor. Çok garip. Resmen donup kaldı. Ha Perihan! Perihan! Perihan!
İşe yaramıyor toprak. Benimki de. Annemlere bir soralım mı? Nasıl? Kafeye gidelim. Ya biz gittikten sonra çözülürlerse? Haklısın, ders kaçırabiliriz. Perihan teyzeyi çağıralım. Tamam. Perihan teyze! Perihan teyze!
Perihan! Ne cehennemdesin be kadın? Perihan! Perihan, ne yap et, duy beni lütfen. Bebek üşütecek. Taci, sen de ayak altından çekil.
Anne! Anneciğim müsait misin?
Sayılmam. Babana bir haller oldu. Perihan'ı bulmam lazım.
Ne oldu?
Baban yürüyüşe çıktı, içeri girdi, dondu kaldı.
Ne zaman?
Ay, ne zaman olacak? Biraz önce.
Anne, sen bir de buranın haline bak.
Aa, ne yapıyorlar öyle?
Bilmiyorum ama biraz önce kafede de her şey benim kontrolüm dışında dondu.
Eda'nın ne işi var senin kafende?
Aa, ne bileyim ben. Peki o pasta da neyin nesi?
Betüş! Betüş neredesin?
Bizdeyiz şatomda. Hadi çabuk buraya gel.
Aa, tamam tamam hemen geliyorum. Geldim ne?
Ay şu başımıza gelenlere bak. Taci'yi ve kafedekileri dondurdukları yetmiyormuş gibi Perihan'ı da dondurmuşlar. Hangi cüretle ve kim yapabilir bunu?
Bir dakika, bir dakika sakin olun. Bir kere Perihan teyze donuk değil ki, Peri kütüphanesine gitti.
Aa, sen nereden biliyorsun? Ben hiçbir bağlantı kuramadım bir kere.
Ben pastanın tarifini Perihan teyzeden aldım.
Eda, bu pasta da nereden çıktı şimdi?
Aa, unuttunuz mu canım? Bugün Periliçe'nin görevinin 400. yılı.
Ay.
Babam niye donuk?
Sihirli günler. Bütün peri arkadaşlarımın dikkatine. Ben Periliçeniz. Yanınızdaki kişileri dondurarak sizi şaşırttığım ve tedirgin ettiğim için özür dilerim. Ancak Periliçelik görevimin 400. yılı ve son gününde sizlere son kez makamım gökyüzünden sihirle seslenmek istedim. Artık yaşlandığım için sihirlerimi sırayla yapıyorum biliyorsunuz. Bu akşam üzeri gün dönerken sizlerle son kez makamımda bir araya gelip vedalaşmak ve sizlere yeni periliçenizi takdim etmek istiyorum. Lütfen hepiniz burada olun. Zamanı dondurduğum için kimse işinden ve dersinden geri kalmayacak. Konuşmam bittiğinde yapacaklarınıza kaldığınız yerden devam edebileceksiniz. Buluşana kadar sihirli saatler.
Ay.
Keşke Periliçe gitmeseydi. Keşke. Hem ben onu çok seviyordum. Ben de.
Çilek, ne haber Toprak?
İyiyim. Sence yeni Periliçe kim olur? Bilmem. Perihan teyze olabilir. Ama Perihan teyze Periliçe olursa kim Perihan teyze olur? Onu bilemem.
Yok, Perihan teyze Periliçe olamaz.
Neden?
Çünkü onun kocası yok, çocukları yok, oğlu yok. O olmaz.
Kim olacak o zaman?
Betüş teyzem, anneannem, annem.
Ama onların kocalarının hiçbiri peri değil ki.
Bu durumu değiştirir mi ki?
Değiştirebilir.
Aha, ne konuşuyorsunuz siz?
Hiç abla, havadan sudan. Değil mi Toprak?
Çilek, Buket'le Kan seni arıyorlardı.
Ay doğru, ben onları unuttum. Hemen ben de geleceğim.
Ne kadar güzel anlaşıyorlar ya, kardeş gibi.
Küçükken birbirlerini çok kıskanıyorlardı. Ama şimdi birbirlerini kolluyorlar.
Ne habersiniz bakalım?
İyiyiz abi. Neredeydiniz?
Kütüphanedeydik ya. Yarınki sınav için kaynak bulduk.
Fotokopisini alabilir miyim?
Oho, sen çektirdik bile. Bir dakika.
Teşekkürler. Siz de birbirinizi iyice kollamaya başladınız.
Sen ne diyorsun yine? Ne diyorsun sen?
Bir şey demiyor.
Hadi görüşürüz, biz gidiyoruz aşağı.
Hadi görüşürüz.
Gün dönüyor, artık gidelim mi?
Ay gidelim gidelim.
Eda pastanı unutma.
Aa, sen delirdin herhalde. Kendimi unuturum, onu unutmam. Çocukları da çağırmamızı ister miydi acaba?
İsterse kendisi haber verirsen merak etme.
Aman da aman. Kırmızı çiçekle kara böcek de geliyor.
Abimle ablama küçük sınıfların voleybol maçı var demek zorunda kaldım. Beni şu an okulda zannediyorlar.
Ben de öyle dedim. Beni bir saat sonra okuldan alacaklar.
Tamam. Toplantıyı hemen bitirelim ki aileleriniz merak etmesin.
Evet Periliçem, yalan söylemek hoşumuza gitmiyor.
Haklısın Çilekciğim. Fazla uzatmayacağım.
Sihirli günler.
Sihirli günler.
Sihirli günler.
Vay canına.
Nefis bir pasta.
Şşt, elleme. O Periliçe'nin.
Niye zahmet ettin Eda Peri?
Rica ederim Periliçem. Çok daha iyisini yapmak isterdim ama vakit kısıtlı olduğu için ancak bu kadar elimden geldi. Kusura bakmayın.
Hı. Toplantıdan sonra yeriz.
Anne, o Periliçe'nin.
Aa, ne kadar kıymetli bir pastaymış. Ne var ayol onda? Ben 2 dakikada sihirle yapıveririm.
<laughs> Tamam tamam yeriz. Belli ki Eda Peri çok uğraşmış. Bu vedayı tatlı bir veda yapmak için sonunda yeriz. Evet, şimdi lütfen hepiniz oturun. Evet, Merzuka Peri de gelsin başlayalım.
Ay annem de mi gelecek?
Elbette bütün periler burada. Bir tek Merzuka Peri eksik.
Aa, mektup mu geldi?
Eski usul geldiğine göre bu Merzuka Peri'dendir. Evet, imzasını okuyabiliyorum ama yazısını pek okuyamıyorum.
Verin Periliçem. Annemin el yazısını ancak ben okuyabilirim. Evet, gelemeyeceği için sizden özür diliyor.
Neden?
İşte yaşlandığına dair bir sürü bahane bir şeyler yazmış. Biliyor musunuz annem eskiden beri hep periliçe olmayı hayal ederdi. Şimdi artık yaşlandı, iş işten geçti. Artık periliçe olamayacağını da biliyor. Herhalde o yüzden gelmek istemedi.
Annen dürüst bir kadındır. Burada ne yazıyorsa doğrusu odur.
<laughs> Siz öyle diyorsanız öyledir. Böyle bir günde sizinle tartışmayacağım.
Peki, o halde toplantıya başlayalım. Lütfen oturun.
Neden burada toplandığımızı hepiniz biliyorsunuz. Şu dakikalarda periliçe olarak görevimin 400. yılını doldurmuş bulunuyorum. Peri geleneklerine göre size veda etmek ve yeni periliçeyi açıklama zamanı geldi. Yeni periliçenizi açıklamadan önce Periler Hanı'nın eskisi gibi Perihan Peri olacağını açıklamalıyım. Eğer yeni periliçenizi değiştirmek istemezse, Periliçe ile aranızda köprü görevini bundan böyle yine Perihan Peri üstlenecek. Sizlerle iyi kötü günlerimiz oldu. Bazen aramızda sorunlar yaşadık. Bazen faniler için iyi ve güzel şeyler yapmaya çalıştık. Burada kendi namıma ve kocam Peril namına bulunuyorum.
Peril nerede?
Biliyorsunuz kendisi çok duygusal olduğu için böyle veda törenlerinden hoşlanmıyor. Tacını benimle birlikte gönderdi ve yeni Peril'e başarı ve mutluluklar diledi.
Ay.
Aa, başıma gelenler. Dudu, al şunu, kaldır canım, saçmalama.
Ay, yakışıyor mu diye baktım.
Kuşkusuz bu masadaki herkes peri ve fani arkadaşları için şartsız, koşulsuz iyilikler ve güzellikler yaptı. 400 yıllık periliçe yaşantımda zaman zaman sihirlerini doğru yolda kullanmadığı için bazılarını cezalandırmak zorunda kaldım. Ama şunu biliyorum ki hepiniz gönlünüzün derinliklerinde gerçek birer periydiniz. İyiydiniz, asildiniz, özeldiniz ve hep böyle kalacağınızı biliyorum. Ama periliçe seçerken içinizde en az hata yapmış ve aile hayatında en mutlu olanı seçmek istedim. Ve içimden bir ses sürekli bana bir tek ismi fısıldadı. Evet, kararımı açıklıyorum. Bundan böyle yeni periliçeniz Betüş Peri.
Ay Periliçem. Gerçekten ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Yeni kurallar, yeni yasalar. Bundan böyle her şey senin elinde Betüş. Bundan böyle ne zaman yardımıma ihtiyacın olursa hep senin yanında olacağım. Bana sadece adımla Melek diye seslenmen yeterli.
Çok teşekkür ederim. Madem beni Periliçe seçtiniz, Periliçem, o zaman ben de şimdi burada herkesin önünde sizden ilk yardımımı almak istiyorum. Ben yalansız bir dünya kurmak istiyorum. Özellikle de dostlarımıza, yakınlarımıza karşı yalan söylemek istemiyorum. Ve buna da önce kendi ailem ve yakınlarımdan başlamak istiyorum. Peri olduğumuzu uygun bir yolla herkese açıklamak istiyorum.
Kaan'a söyleyebileceğim yani, yaşasın. Cem'le Ceren'e de ben söyleyeyim.
Peki babana kim söyleyecek?
Bir faniyle sizler gibi yakın ilişkide olmadığım için bunun sizler için neler ifade edebildiğini ben sadece hayal edebiliyorum. Geçmiş periliçeniz olarak bu gerçeği onlara açıklamanın dürüst bir şey olduğunu ama fantastik bir şey olduğu için zararlı olabileceğini düşünüyorum. Ama yeni periliçe sensin. Bu yüzden dilediğin gibi davranabilirsin. Sadece büyüğün olarak senden bir tek şey rica ediyorum. Dikkatli ol. Gerçeği bilmek her zaman bizleri mutlu etmez. İyi düşün taşın. Eğer kalbin hala sana bu yolu denemeni söylüyorsa gerçeği ailene ve dostlarına açıkla.
Teşekkür ederim Periliçem.
Açıklayacak mıyız peki Betüş?
Doğru zamanı bulunca hepimiz açıklayacağız.
Peki ne zaman anne?
Çok yakında hayatım. Çok yakında.